Uçuyor musunuz?
Uçuyoruz.
Nasıl uçuyorsunuz?
Uçuyoruz.
Bir dakika, böyle uçulur mu ki?
Uçuyoruz.
Aa.
Uçuyoruz.
Böyle mi uçuyorsunuz?
Uçuyoruz. Anneler giremiyor.
Aa, beni almadılar bile. Parti mi? Ben de girebilir miyim?
Hayır.
Lütfen. Gizlice kapıyı açayım.
Ha yok, siz giremiyor musunuz?
Ya aa, beni de alın ama çok merak ediyorum.
Hadi.
Kapıyı açık bıraktılar.
Anne, hadi.
Anneciğim, hani parti bitti mi?
Aha, bitti.
Şimdi ne yapacaksınız?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Uçuyoruz.
Yine uçuyorlar.
Uçuyoruz.
Ay Efe, sen uçuyorsun da Emir biraz değişik uçmuyor mu sence?
Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Bay bay annem, evet bay bay. Size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, uçuyoruz.
Bir fikrim var. Saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Tamam mı?
Uçuyoruz.
Bir şey diyeceğim. Kim?
Uçuyoruz.
Hadi. Şimdi şöyle bir şey var. Kim sayacak? Yani kim ebe olacak, kim saklanacak?
Sen.
Ben ebe mi olacağım?
D, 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 D.
Ama Emir saklanamaz ki. Emir'le beraber saklanacaksın o zaman, tamam mı?
Tamam, Emir kendi başının çaresine baksın.
Anlaştık. Annem kendisi saklanamaz. O daha bebek gördüğün üzere.
Tamam. Ama sen de kolay bulma hemen.
Beraber ikiniz. Tamam, kolay bilmeyeceğim. İkiniz aynı anda ama Emir'e söyleyeceksin ama benle gel.
Emir mekana gideceğiz, tamam mı?
Kaça kadar sayıyorum?
40.
40'a kadar, tamam. Neresi köşem?
Şura.
Tamam, köşem burası. O zaman başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Emir koş, sallık saklan, yürü koş abinin yanına. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bakalım. Emir seni gördüm, sobe. Sobeledim. Emir seni sobeledim. Anneciğim gel şimdi abiyi bulacağız. Bakalım abi nerede? Burada mı? Abi nerede? Dur bakayım, burada mı abi? Bulduk. Koş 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 koş. Sobe, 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 sobe. <laughs> Sobe. Çok kolay yere saklanmışsın anneciğim. Evet, sobe yaptım abi. Çok kolaydı. Kendine gizli bir köşe bulmaya hazır mısın?
Hı.
İkinci kere yapıyorum, 20'ye kadar.
Ben.
Sen mi sobe yaptı sayacaksın? Hadi say bakalım. Yürü.
Sonra mı?
Ne?
Sonra da sen.
Tamam hadi. Say bakalım. 40'a kadar.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Yürü koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel bakalım. Dur burada. Anneciğim burada dur. Dur burada. Bekle. Emir tamam mı? Bekle. Hazırız.
Tamam, geliyorum.
Allah koş Emir koş. Koş annem koş, yakala. Yakala abi. Koş. Sobe. Ya tüh ya. Kaybettik annem.
Teyzemin odasında dolaplara baktım.
Ciddi misin?
Şöyle gittim ben de.
Ama iyi yere saklanmıştık, kabul et.
Evet.
Değil mi?
Anne kapının arkasında siz görmüyordunuz.
Annem sobe yaptık da kaybettik.
Anne korktunuz mu ışıkları kapatıp açtığımda?
Hayır korkmadım ya ama güzeldi yani.
Hadi şimdi sen bir tur daha ne olur bir tur daha.
Tamam hadi bir tur daha son. Ama kardeşinle birlikte saklanacaksın.
Ya Emir gelmiyor benimle.
Elinden tutacağım bak ben de sen.
Tamam o zaman Emir'le siz ebe olun.
Ha?
Emir'le siz ebe olun.
Sen mi saklanacaksın yine? Tamam hadi saklan bakalım. Emir hadi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hadi yürü bakalım. Gel yürü, abiyi bulacağız. Yürü yürü yürü. Bakalım abi nerede? Her yeri masanın altına bakalım. Yok, masanın altında yok anne. Emir bekle. Burada olabilir mi? Emir abi nerede biliyorum, teyzenin odasına yürü. Yürü yürü yürü. Emir gel gel. Allah! Aa, neredeydin ya? Gitti. Ya! <laughs> Neredeydin? Yürü. Evet yürü, abi saklanmış. Gel bakalım neredeydin?
Şuraya geldim. Siz gel teyzenin odasına gidelim derken ben de hemen oradan çıktım.
Hı.
Sobe diye bağırdım, hemen gittim oraya şey yaptım.
Emir kaybettik annem. Tüh.